Hemen sonrasında saldırıyı düzenleyen şahıslar emniyet güçlerimizin hızlı müdahalesi sonrasında yakalandılar. Ben buradan kendilerine teşekkür ediyorum. Toplum sağlığı için fedakarca ilaç eczacılık hizmeti sunan meslektaşımızın alacağı karşılık şiddete maruz kalmak değildir. Sorumluluklarının farkında olan ve halk sağlığı için mücadele eden Çorum Eczacı Odası Başkanımız Eczacı Erol Afacan'a karşı gerçekleştirilen bu alçakça saldırıyı nefretle kınıyoruz. Bu çirkin saldırı sadece başkanımıza değil, halk sağlığına kendini adayan tüm eczacılarımıza yönelik bir saldırıdır. Önemle takip edilmesi gereken bir olaydır. Çok önemle takip edilmesi gereken bir olaydır ve asla göz yumulamaz. Başkanımız Erol Afacan'a gözdağı vermek isteyenler şunu hiç unutmasınlar. Toplum sağlığının korunması adına üzerine düşen görevi dikkat ve sorumlulukla yerine getiren başkanımız bundan sonra da aynı özveriyle, aynı cesaretle çalışmaya devam edecektir. Başkanımız yalnız değildir. Eczacılar yanındadır. Türk Eczacıları Birliği onun yanındadır. Türk Eczacıları Birliği olarak saldırının faillerinin hak ettikleri şekilde cezalandırılmalarını talep ediyoruz. Aynı zamanda saldırıyı azmettiren asıl sorumluların da en kısa sürede yakalanmasını ve hak ettikleri şekilde cezalandırmalarını istiyoruz. Türk Eczacıları Birliği'nin olarak olayın en yakın takipçisi olacağımızı burada sizlerin kıymetli basın mensuplarımızın huzurunda da bir kez daha ifade etmek istiyorum. Saygılarımla.